Evet, herkese iyi günler. Duygu Hanım, gündem maddelerimizle lütfen başlayabiliriz.
Teşekkür ederim Sayın Genel Sekreterim. Bugün encümenimizin gündeminde mülkiyeti belediyemize ait Mamak ilçesi Kusunlar İmar Mahallesi'nde bulunan 50.847 ada 2 parsel, 50.848 ada 2 parsel, 50.849 ada 2 parsel üzerine kat karşılığı inşaat yaptırılması işinin 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre ihale edilmesi işi var. Saat 12'ye kadar komisyona teslim edilen bir zarf olmadığından ihalenin iptaline karar verildi. Gündemi değiştirmek üzere.